Dağlar dağlar, yol ver geçem. Sevdiğimi bir yol olsun yakından görem diyen Ozan boşuna haykırmamış. Dik ve yalçın Toros dağları yol vermez, aman dinlemez. Ya Göksu Nehri? Bir bakarsınız vadide nazlı gelin olur süzülür. Bir de bakarsınız ki Torosların karı eridi mi bir deliliği tutar, hırçınlaşır, coşar, köpürür. Kayalardan kayalara seker, dağları yara yara gelir. Yorgun argın Akdeniz'e dökülür. İşte Göksu Nehri'nin denize döküldüğü yerden altı kilometre içeride keklik sekişli yiğitlerin yaşadığı Silifke. Silifke, Göksu Irmağı'nın iki yakasına kurulmuştur. Bu iki yakayı Romalılar tarafından yaptırılan, efsanelere konu olan ünlü taş köprü birleştirir. Tüm Hristiyan aleminin kutsal saydığı Ayatekla Bazilikası'yla Meryemlik kalıntıları da önemli turistik merkezlerinden bazılarıdır. Deli Poyrazı, Aknergizleri, leziz yoğurdu, nazlı nazlı öten kekliğiyle ünlenen Silifke, Anadolu folkloru içinde de seçkin bir yere sahiptir. Destanları, oyunları, türküler ve dağlara taşlara sinen efsaneleri, öyküleriyle bir Anadolu beldesidir Silifke. Bu öykülerden birini, Gerali öyküsünü sizlerle paylaşıyoruz.
Halk arasında Gerali ile ilgili birçok rivayet anlatılır. Gerali'nin Ege tarafından geldiği bir aşiret reisi olduğu, Ege yöresinde kazandığı namını güneye, İçel'e doğru taşıdığı rivayetin en kabul görenidir. Taşeli bölgesinde yaşayan bir tutam beyaz saçından dolayı Ger lakabıyla tanınan Gerali'yi herkes çok sever ve sayarmış. Gerali'nin iki eşi varmış. Gerali eşleriyle iyi geçinemezmiş.
Aman aman. Yoğurt gibi ela gözlüm, ayran gibi şirin sözlüm yar yar yar.
Yoğurt gibi ela gözlüm derken eşinin gözlerinin renginin gittiğini, ayran gibi şirin sözlüm derken eşinin tatlı dilli olmadığını dile getirir. Yörede Gerali ya da diğer adıyla Hamçökelek olarak oynanan oyun, Gerali'nin eşleriyle olan ilişkisini alaycı, mizahi bir dille atışmalı olarak yansıtır. Sevgili arkadaşlar, hep deriz ya Anadolu insanı yaratıcıdır, zekidir diye. Bakın bir evlilik ilişkisinin yansımalarını bir oyunla nasıl da güzel dile getirmiş. Anadolu insanının yaratıcılığını yansıtan bir başka unsur da giysileri. Anadolu kadını yemeğisinin oyasına gözyaşını, sevincini saklamış. Üç eteğini kimi zaman örtünmek, kimi zaman bebesini belemek için kullanmış. Önlüğüne elinin emeğini silmiş, fesine güzelliğini gizlemiş. Renkleriyle, gizemiyle Silifke yöresinin kadın giysilerini tanıyalım. Kadife kumaştan önü pelezlerle süslü bordo renkli fes. Yazma ya da başörtüsü denilen çember. Kırmızı renkli, ağ olmayan pantolon kesiminde şalvar. Beyaz, hakim yakalı, fırfırlı gömlek. Gömlek üzerine giyilen üç etek. Üç etek üzerine giyilen sırma işlemeli cepken. Öncek adı verilen üç etekten aşağı sarkıtılan önlük. Üç eteğin üzerine bağlanan darabulus adı da verilen kuşak. Üst tarafı iplerle şekillendirilmiş, ön tarafı püsküllü ayağa giyilen edik. Ellerde aksesuar olarak da kaşık kullanılır. Şimdi de Silifke yöresinin erkek giysilerini tanıyalım.
Kalın yünden dokunmuş yün başlık, depme kumaş denilen kalın kumaştan yapılmış şalvar, gömlek üzerine giyilen sim sırma işlemeli cepken, şalvarın üzerine bağlanan kuşak, şalvarın altına kıl ya da yünden yapılan çorap, kırmızı renkli ayağa giyilen yemeni. Aksesuar olarak ellerde ikişer tane kaşık bulunur. Silifke'nin yöresel çalgıları ise klarnet, keman ve davuldur. Bir kayadan bir kayaya seken kekliklerin kanat vuruşu, ötüşü, Göksu'nun hırçın çığıltısı, yöre kadınının bez dokuyan, çocuk beleyen kınalı elleri, erkeklerin sert ama ahenkli adımları Silifke yöresi oyunlarının kıvrak figürlerini oluşturur.